Şu anda beş yüzün üzerinde satış noktamız var. otuz bin civarında üyemiz var. Dolayısıyla hani iş aslında yavaş yavaş bizim tarafta da bebek adımlarını atmaya başladı.
Merhaba değerli Agro T V izleyicileri, özel yayınımızla sizlerle birlikteyiz. Bugün çok önemli bir misafirimiz var ve çok önemli detaylar, bilgiler alacağız kendisinden ki sektöre yıllarını vermiş çok değerli bir ismi şu an stüdyomuzda ağırlıyoruz. Ee, Asko Makina Tarım Genel Müdürü Duyşen Erdoğan bizimle birlikte. Duyşen Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Bu yoğun tempodan bize vakit ayırdınız.
Estağfurullah. Memnuniyetle her zaman e, sektörün en önemli paydaşlarından e, Agro T V'de bulunmak e, her zaman bana mutluluk veriyor sizlerle beraber olmak.
Çok teşekkür ediyorum. O mutluluk bizlere de ait e, Duyşen Bey. Tabii biz sizinle yıllardır zaten hep böyle farklı platformlarda yayınlar yaparız. Sektörü konuşuruz, sektörün durumunu konuşuruz ama bugün bambaşka bir e, sohbet gerçekleştireceğiz ve eminim ben de sizin anlatacaklarınızdan çok şey öğreneceğim. Şimdi önce Bursa Fuarı'yla başlayalım Duyşen Bey.
Estağfurullah.
Yarın itibarıyla başlıyor. yedi Ekim'e kadar da sürecek.
Evet.
Siz Asko Makina Tarım olarak nasıl hazırlandınız? Neler bekliyor ziyaretçileri, misafirleri sizden dinleyelim.
Bursa Fuarı e, bildiğimiz üzere e, sektörün en önemli fuarlarından ve buluşma noktalarından e, bir yönüyle e, uluslararası özellik kazandı yıllar içerisinde ve gerçekten e, yurt dışından da çok sayıda ziyaretçi ve sektör e, paydaşı geliyor fuara.
Evet.
Biz de bu e, fırsatı değerlendirmek istedik. E, Bursa Fuarı'nda e, özellikle çiftçilerimiz de e, Claas'ın e, son e, model e, biçerdöveri Evion'u tanıştırmak istiyoruz.
Evet.
Öyle bir sürprizimiz olacak çiftçilerimize.
Ha, süper. Harika.
E, Çarşamba günü, dört Ekim Çarşamba günü saat on dörtte e, tüm çiftçilerimizi standımıza bekliyoruz.
Evet. Özel bir lansman olacak değil mi?
E, evet evet özel bir özel bir lansman olacak.
Şu an ekrana da geliyor ama e, şey, marka zaten yıllardır e, kendini kanıtlamış, e, dünyada kanıtlamış bir marka.
Evet. Evet. Evet.
E,
Yani dünyanın e, hasat makinelerinde, e, e, kendi yürür silaj makineleri ve e, biçerdörlerinde e, en önemli markalarından, hatta silaj makinelerinde tartışmasız yani bir numarası diyebileceğimiz bir marka Claas.
evet.
E, Alman teknolojisi e, sürekli yatırım yapıyorlar gerçekten fabrikalarına ve e, Ar-Ge'lerine.
Kesinlikle.
E, kalite e, ve e, teknik anlamda zaten kullananların vazgeçemediği e, biçer döver serisinin e, yeni modeli. Türkiye'ye de çok uygun. Bu aşağı yukarı bir senedir falan test e, ediliyor. Yani Türk Türkiye'de tabii tabii Türkiye'de test ediliyor.
Türkiye'de değil mi? Arazilerde çok güzel.
E, bizim topraklarımıza uyum göstermek üzere e, ilave geliştirmeler de yapıldı. Bizim e, Asko Makine ekibimizin de e, yoğun çalışmaları oldu burada, katkıları oldu arkadaşlarımızın. Dolayısıyla e, gerçekten e, çok e, memnun kalacakları bir e, ürün. E, İnşallah orada tanışacaklar. Sonrasında da e, zaman içerisinde zaten Türkiye'de e, hızla sayısının arttığını göreceğiz.
Şimdi tabii Duyşen Bey, biçer döver dediğimiz ekipman çok çok önemli. Hele ki böyle hasat zamanı e, ne kadar kıymetli olduğunu hepimiz biliyoruz. E, bahsettiğiniz gibi farklı farklı versiyonları var ama biraz bunu açalım. Çünkü bir yıldır test ediliyor dediniz. E, hangi arazi koşullarında e, test edildi? E, diğerlerinden farkı ne? Mesela yakıt kısmı benim aklıma geliyor öncelikli olarak.
Evet.
Burada nasıl bir avantaj sağlıyor? Ben bir de şöyle bir şey anlatayım, sonra sözü size vereceğim.
Estağfurullah.
Yıllar önce yine bir fuarda e, markanın bir biçer döverini görmüştüm. E, ya dedim ki bir kokpitine geçip de bunu çalıştırmanız mümkün mü? Şimdi biçer döver deyince büyük bir ekipman, ses de çok yüksek gelir diye düşünürken kokpite bir girdim. Hiç ses gelmiyor. Ya müthiş bir makinaymış dedim. Bunda da farklılıklar var mı? Sizden öğrenelim.
Ya şimdi e, tabii e, son derece e, çevreci biliyorsunuz e, Claas'ın bütün e, kendi ürün makineleri, traktörleri de öyle, e, silaj makineleri de, biçer döverleri de.
Evet.
E, bu çevreci olmanın şartlarından bir tanesi bir kere yakıtla ilgili verimlilik.
Evet.
Yani yakıt tüketiminde e, son derece cimri davranıp çevreye son derece az e, gaz salarak e, bir yandan da en yüksek verimde e, en az tane kaybıyla e, çiftçilere hizmet etmek. Yani bu e, Claas'ın felsefesi de bu zaten.
Doğru.
Sonuçta e, bulunduğu e, bölgede zaten e, çalışanları da e, a, e, nesilden nesile aslında devam eden bir aile ortamı Claas. Zaten fotoğraflardan da e, göründüğü üzere e, bizim de e, Claas'ı Türkiye'de e, bu felsefesini, bu e, yaklaşımını anlatmak e, üzere çalışmalarımız var elbette.
Evet. Evet.
E, sıcak bir ortam olacağını ümit ediyoruz e, çarşamba günü ve E, gerçekten e, gelenlerin memnun kalacağı bir e, sunum yapmayı planlıyoruz.
E, bildiğim kadarıyla firma yetkilileri de Türkiye'ye e, özel bir parantez açmışlar değil mi? E, ayrı bir bakışları var.
Evet. Evet.
E, biraz onu da öğrenelim. Nasıl bakıyorlar Türkiye'ye? E, nasıl bir süreç ilerletiyorlar bize dair?
Şimdi Türkiye e, dünyanın en önemli e, tarım makine e, ülkelerinden bir tanesi.
Evet.
Hem e, pazar olarak hem de e, üretici olarak. Bizim grubumuzun da zaten bu konuda bildiğiniz üzere çalışmaları var.
Doğru.
E, biz e, çiftçilerin aslında her noktada çözüm ortağı olmak istiyoruz. E, dolayısıyla Claas da e, kalite, teknoloji ve e, gerçekten üstün performans bekleyen e, çiftçilerimizin e, taleplerini karşılamak üzere e, müthiş e, makinalar, ekipmanlar tasarlıyor, üretiyor. Dolayısıyla e, bizim e, bu bağlamda e, Claas'la bugüne kadar tanışmamış olanlarla da hem e, bu ürünleri tanıştırıp hem e, doğaya e, nasıl katkıda bulunacaklar, hem e, nasıl sürdürülebilir bir e, gelecek olacak Türkiye için ve e, gelecek nesiller için. E, Claas'ın bu konudaki katkıları neler olacak? Bunları e, gündeme getireceğiz. Almanya'dan da e, gerçekten üst düzeyde bir e, katılım olacak.
Evet.
Çünkü bu e, biçerdöverin lansmanı e, Agritechnica'dan, Kasım ayındaki Hannover'deki fuardan önceki aslında e, Türkiye'de olacak. İlk e, lansman diyebiliriz.
Evet.
Aslında dünya tarımında, dünya çiftçilerinden önce Türk çiftçilerinin e, beğenisine e, ve değerlendirmesine sunmuş olacağız.
Türk çiftçisi. Evet.
E, bundan da çok e, mutluyuz, gururluyuz.
Ne kadar güzel. Tabii şimdi bu bile aslında e, markanın Türkiye'ye verdiği önemi e, çok net özetliyor. E, şunu da merak ediyorum Duyşen Bey. Şimdi tabii fuarlar bu tür e, ürünleri işte nihai kullanıcıya ulaştırmak için en güzel e, ortamlar. Peki bunun sonrasında da böyle bir tarla günleri etkinliği vesaire böyle bir planınız var mı? Başka nasıl bir süreç ilerletmeyi düşünüyorsunuz?
Şimdi e, tabii e, mevsimsellikten dolayı birazcık orada e, Ekim ayı olduğu için daha önce aslında e, yapabilseydik farklı olabilirdi ama yetişmeyeceği için lansmana e, Bursa Fuarı'nı e, planladık.
Gerçi biraz evet doğru o da. Evet.
Ama e, Bursa Fuarı'ndan sonra tabii Konya Fuarı da olacak Mart ayında.
Doğru.
E, sonrasında değişik e, planlarımız ve e, sürprizlerimiz olacak elbette. Ama e, en büyüklerinden bir tanesi dört Ekim e, Çarşamba günü saat on dörtte Bursa'da olacak.
Ki zaten Agro T V ekranlarından da canlı olarak o lansman paylaşılacak. Onu da yeri gelmişken izleyicilerimizle paylaşalım.
Evet.
Çünkü birçok izleyicimiz şimdi ya biz gelemiyoruz fuara, e, biz göremeyecek miyiz diye kendilerinde böyle sitem etmeye başlamış olabilirler. Onun da bilgisini verelim.
Evet, yani elbette bizim gönlümüz onları standımızda ağırlamaktan yana. Ancak e, sizin de bahsettiğiniz gibi gelemeyecek olanlar için de e, böyle bir imkan olacak.
Evet, ne kadar güzel. Tabii sadece biçer döver değil, yine markanın farklı ekipmanları da orada olacak değil mi?
Elbette. E, bizim e, kendi yürür e, silaj makinamız, balya makinamız, traktörlerimiz, e, yine Arion modelleri, Türk e, özellikle tarımına uygun e, ölçekte olan e, traktörleri de e, sergileyeceğiz. Yani Claas çok büyük bir marka. Dünya devlerinden bir tanesi.
Doğru.
E, ürün gamı da çok geniş. E, elbette e, bütün ürünleri sergileme şansımız yok oradaki kısıtlı alanda.
Doğru.
Ancak e, yani e, Claas'ın değişik ürünlerini e, bir arada görme şansı açısından en uygun yerlerden bir tanesi.
Çok haklısınız bu konuda. Peki Duyşen Bey, size şöyle özel bir soru sorayım. Şimdi siz yıllarınızı bu sektöre verdiniz ve e, tarım alet ekipmanları sektöründe zaten e, bir gönül bağınız var.
Estağfurullah.
E, birçok markayı da görmüşsünüzdür.
Evet.
Nihayetinde bu markayı da e, sürekli deniyorsunuz. Yeri geldi belki kullanıyorsunuz direksiyona geçip.
Evet.
Ne farklılık hissediyorsunuz? Mesela bir çiftçi olsanız sizin için ne e, önemlidir? Bu e, bahsettiğimiz markada neler dikkatinizi çekti?
Şimdi e, elbette e, artık e, bu, bugünün, bugünün dünyasında konfor ve e, ergonomi falan bunlar çok önemli şeyler.
Doğru.
E, bunları e, kendi o e, üstün tasarımıyla zaten sağlayan bir marka Claas. Fakat Claas'ı e, ayırt eden en önemli özelliği e, verimliliği aslında benim gördüğüm kadarıyla. Yani çünkü bir biçerdöver e, müşterisi için ya da çiftçisi için e, en önemli, biçerdöver kullanıcısı için en önemli şey e, en az kayıpla o e, hasatı en az yakıtla, e, en az e, maliyetle gerçekleştirebilmek.
Evet.
Sonuçta e, biçerdöver dediğimiz aslında kendi yürür bir fabrika.
Doğru.
Bir yandan üretim yapıyor. O yüzden e, Claas'ın buradaki performansı çok e, ön plana çıkıyor. Silaj makinalarında da böyle. E, dolayısıyla bence diğer markalardan ayıran özelliği bu. Elbette e, baktığınız zaman her şeyin olduğu gibi bunun da bir bedeli var baktığınız zaman.
Doğru.
Ama e, ilk alım anında değil de daha sonrasında bu kendini fazla fazla e, zaten e, amorti ettiği için e, Claas markası bu kadar e, dünyaca bilinen ve sevilen bir marka olmuş.
Tabii ki. Amorti ediyor. Evet.
E, İnşallah biz Türkiye'de de e, bu e, konuyu vurgulayarak daha çok çiftçimizin e, bu imkanlardan yararlanmasını sağlayacağız.
Evet, zaten iyiyi arayan ya da kaliteli ürünü arayan çiftçi e, markayı biliyor ve bildiği için de direkt e, gelip sizinle işte anlaşıyor veya alım yoluna gidiyor. Yani burada dediğiniz gibi e, marka yıllardır zaten Almanya'da e, faaliyetlerine devam ediyor ama dünyaya açılmış. E, Türkiye'de de zaten e, fazlasıyla var olan, kullanılan bir ekipman ve herkes biliyor. Bildiği için de o kaliteye sahip olmak istiyor haklı olarak.
Evet, evet, evet.
Evet.
E, şimdi buyurun, e, ekleyeceğiniz bir şey varsa alalım.
E, burada burada e, biçerdöver de e, aslında kendisi dediğim gibi bir fabrika olduğu için e, ne kadar girdiğiyle ne kadar e, çıktı ürettiğine ve ne kadar zamanda hani bunun ne kadar bakım e, gerektirdiğini falan, bütün bunların hepsini dikkate alarak değerlendirmek lazım. Claas burada gerçekten e, çiftçinin e, cebine dost e, bir marka olduğunu ispat ediyor. Bunu tabii e, daha e, detaylı bilgisini fuar alanında alma imkanı olacak e, çiftçilerimizin.
Evet.
Ama e, yani alanın zaten vazgeçemediği bir marka Claas.
Doğru. O şey kokuyu, tadı alınca değil mi?
Evet.
E, bir daha bırakmak kolay olmuyor. Şimdi biraz e, Duyşen Bey, e, tarımda bu makinalaşmanın önemini de konuşalım istiyorum. Çünkü her geçen gün sizin de az önce sohbette bahsettiğiniz gibi gelişen bir teknoloji var. E, bununla birlikte artık çiftçinin iş yükünü de bu tür ekipmanlar kolaylaştırıyor. Peki sektör nereye gidiyor? E, mesela hedefleriniz neler? E, bu marka özelinde soruyorum bunu. E, nasıl bir yapılanma düşünüyorsunuz? iki bin yirmi dört stratejileriniz neler olacak? E, merak ediyorum bunları da.
Şimdi e, elbette Türkiye'de biliyorsunuz geleneksel e, arazi e, büyüklükleri aslında Avrupa ortalamasının altında.
Doğru.
Fakat e, bunun yarattığı e, handikaplar da e, her zaman ortaya çıkıyor, e, gün gün ortaya çıkıyor.
Çok haklısınız.
Bizim çiftçimizin e, rekabet edebilmesi için dünya e, çiftçileriyle, çünkü dünyada artık e, bütün bu e, tarımsal ürünler e, her yerden her yere gidebiliyor. Güney Amerika'dan buraya gelen ürün de var. Buradan Kuzey Amerika'ya giden ürün de olabiliyor yani. Bu, e, baktığınız zaman e, dünyanın bir ucuna e, tarımsal ürünler gidiyor geliyor. Dolayısıyla bizim en uygun maliyetle e, çiftçilerimizin üretebilmesini sağlamamız lazım. Bunu da sağlayabilmenin yolu aslında e, diğer ülkelerdeki, Almanya'daki, Fransa'daki, Hollanda'daki, e, Amerika'daki, e, Kanada'daki e, çiftçilerin kullanabildiği e, tarımsal ekipmanları, mekanizasyonu Türk çiftçileriyle buluşturmamız gerekiyor. Claas'ın zaten e, getirdiğimiz modelleri baktığınız zaman Türkiye'de hani muadil üretimi olmayan e, makinaları biz özellikle Claas'ta Türk çiftçisinin e, beğenisine sunuyoruz. E, bu da onların e, dünyada rekabet edebilmelerini sağlamak için yaptığımız bir e, çalışma. Aksi takdirde e, daha geleneksel metotlarla, e, daha basit e, tarım e, yöntemleriyle, mekanizasyonun daha düşük olduğu seviyelerde e, maalesef e, maliyetler e, kurtarmaz noktaya doğru e, gidecektir çiftçilerimiz açısından.
Doğru.
O yüzden e, bu çok önemli. E, tabii genel olarak e, dijitalleşme e, ve akıllı sistemler e, dediğimiz sistemler e, Claas'ta da son derece ön planda ve üzerinde ciddi e, çalışılan e, konular. E, Elektrifikasyonla ilgili çalışmalar orada da var yine.
Evet.
E, ama e, öncelikle bütün bunların hepsinin e, ma- maddi anlamda çiftçiye kazanç sağlayacak e, olduğu noktada devreye girmesi mümkün. Öbür türlü e, sadece hani e, gerçekten bulunması hoş aksesuarlar ya da özellikler olabilirler. Ancak e, şu aşamada e, özellikle bizim odaklandığımız nokta çiftçinin kazanç sağlaması.
Evet, çiftçinin kazanç sağlaması, fayda sağlaması dediğiniz gibi zaman kavramı o kadar önemli ki çiftçi için. Hele ki hasat döneminde bir saniye bile çok önemli.
Evet.
Bir de tane kaybına siz az önce vurgu yaptınız. Her yıl e, binlerce ton ürün maalesef ki yok oluyor.
Maalesef.
Halbuki biz bunu ekonomiye kazandırsak, yüzde bir bile kazandırsak bugün çok daha farklı bir senaryoyu konuşmuş olacağız.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani e, Türkiye'de e, her alanda e, verimliliği ön plana çıkarmamız lazım. E, biz de e, tarım makineleri ve e, makine sektörünün bir paydaşı olarak e, bu konuda özellikle e, kullanıcıların memnun olması için elimizden geldiğince e, odağımızı buraya yerleştiriyoruz.
Birazcık da Duyşen Bey, sanıyorum bu makina parkını yenilemek de gerekiyor değil mi artık ülkemizde? Çünkü çok yaşlı bir parkımız var ve haliyle istediğimiz verimi alamıyoruz.
Evet.
Belki biz verim kavramını söyleyince sadece hep akıllara şu geliyor. Ya gübresini atarım, işte tohumun, ilacını, bakımını yaparsam oradan verim alırım. Hayır, e, hasat da bir verimdir aslında.
E, kesinlikle. Şimdi e, baktığınız zaman bundan e, elli sene önce üretilmiş bazı e, makineler ya da traktörler bugün hala kullanılanları var.
Doğru. Evet.
Bunların elbette o günün koşullarında bunlar da çok değerliydiler, e, çok önemliydiler ama artık e, ekonomik ömrünü tamamladıkları için yani e, yerine e, yeni makinalara bırakması hem e, çevre anlamında hem e, ekonomik verimlilik anlamında önemli. Çünkü e, özellikle Avrupa Birliği'nde e, oradaki programların da desteğiyle bunları çiftçiler daha sık yapıyorlar ve e, belli bir yaşın üzerindeki makineler genelde yurt dışına e, ihraç ediliyor. Avrupa Birliği'nde ise sürekli yeni makine kullanılıyor. Bu da Avrupa Birliği ülkelerinin e, tarımsal mekanizasyonu en verimli şekilde kullanmasını sağlıyor. Bizde de elbette bir yenilenme çalışmaları var.
Doğru.
E, fakat e, bu bilinci biz e, aslında kullanıcılarda da yerleştirebilirsek onlar da e, daha e, e, hassasiyet gösterirler bu konuda diye düşünüyorum. E, neticede E, kazanacağını e, bildiği sürece aslında kimse eski e, makinesinde, ekipmanında ısrar etmeyecektir.
Doğru.
Burada e, bize biraz daha sorumluluk düşüyor. Bizim iyi anlatmamız lazım.
Sanıyorum burada Duyşen Bey, evet sizler elinizden geldiğince zaten farklı platformlarda bu anlatımları, bilgilendirmeleri yapıyorsunuz ama e, gençler faktörü de sanki dikkat çekiyor. Şimdi değişen bir kuşak var artık, e, tarımda uğraşanların e, fotoğrafına baktığımızda artık gençler daha çok bu iş sürece dahil oluyor.
Evet, evet.
Olmak da zorunda zaten. E, bir de onlar teknolojiyi istiyor. E, siz de böyle teknolojik ekipmanları sunduğunuz zaman e, tercih edilmesi daha kolay oluyor sanki.
E, kesinlikle tabii. Şimdi e, bu bir e, değişim süreci.
Evet.
E, biraz zamanla ve kuşakla da oluyor. Çünkü alışkanlıklar da var.
Doğru.
E, ama e, artık eskisi kadar hani e, bu konuda e, katı değil bizim e, çiftçimizde. E, ben e, yani e, benim iki dedem de çiftçi olduğu için e, biliyorum hani onlar biraz daha şeydirler böyle e, baktığınız zaman tabii daha eski e, e, eski şartlarda çiftçilik yaptıkları için aynen aynen.
Evet. Geleneksel mi? E, evet. Eski şartlarda çiftçilik yapmış, zorluklarla değil mi?
Dolayısıyla e, şimdi artık yeni neslin olaylara bakışı tabii çok daha farklı. E, bir de e, verimliliğin ötesinde tabii müthiş kullanım kolaylıkları da sağlıyor.
Tabii.
Yani e, bunlar bir yandan bilgisayar da diyebiliriz. Fabrika dediğimiz gibi yürüyen bilgisayar bunlar aynı zamanda yani.
Doğru.
E, birçok konuda e, kullanıcının hata yapmasını engelleyecek e, birçok e, donanıma sahipler.
Donanıma sahip. Evet.
Dolayısıyla öyle işin çok uzmanı olmayı falan da gerektirmiyorlar. E, yeri geldiği zaman e, aslında e, birçok şey kendi başına halledebildikleri için. Dolayısıyla e, gençler de tabii bunu tercih ediyorlar.
Evet. Ama bir eğitim almak gerekiyor değil mi bunları kullanmak için?
Muhakkak, muhakkak tabii ki.
Kaç gün sürüyor Duyşen Bey?
Şimdi
Bilginiz var mı bunun?
valla e, bizim tabii e, daha çok e, baktığınız zaman kendi ekiplerimizin katıldığı eğitimler var. Yani bir haftalık falan eğitimler var yani baktığınız zaman.
Bir hafta, evet.
Ama e, bu eğitimlerin tabii kullanıcı kısmıyla ilgili olan hani daha kompakt, daha böyle e, kısa sürede e, verilebilen eğitimler de var.
Evet.
Dolayısıyla hani ihtiyaca göre orada daha çok e, özellikle çiftçinin zaten genelde e, bu makineleri kullanan çiftçilerin belli bir altyapısı da oluyor.
Evet.
Belli bir miktar e, çiftçilik e, geçmişleri olduğu için ona göre bir özel e, kişiye özel eğitim planlaması yapılıyor.
Evet, bu da e, önemli bir detay çünkü son derece teknolojik bir ekipmandan bahsediyoruz.
Tabii.
E, siz dediğiniz gibi hataya e, meydan vermiyor, sizi uyarıyor her şeyiyle ama yine de doğru kullanmak e, en önemli detay. Bir de e, bunları kullanmak da zor. Şöyle ki Duyşen Bey, şimdi e, sonuçta kırsalda yaşayan insanlar bunu tercih ediyor.
Evet.
Hele ki böyle köylerde, mahalle aralarından falan dönmesi değil mi, park etmesi bayağı bir uğraştırıyor olsa gerek.
Yani aslında Daha geniş alanlarda oldukları için yine e, nispeten o e, işin en belki e, az sıkıntılı olacak konusu.
Doğru.
Bizim yer sıkıntımız daha çok büyük şehirlerde. Halbuki ihtiyacımız olan şey tarlalarımızın e, üretime katkı vermesi, boş tarlaların olmaması.
Doğru.
İnşallah bu e, Türkiye'de her şey, biliyorsunuz biz eskiden hep konuşulurdu kendine yeten ülkelerden e, biriyiz diye, yedi ülkeden biriyiz diye.
Ülke. Yedi ülkeden biriydik. Doğru.
E, yani yeniden o noktaya doğru döneriz. Mümkün olduğunca e, ithal gıda maddesinin girmediği bir ülke olmak. E, bu pandemiyle birlikte daha da ön plana çıktı zaten. E, kimse kimseye kimse kimseye e, buğday vermedi.
Gıdanın önemi doğru.
Kimse kimseye e, en ufak bir gıda ihracatı yapmadı. Bırakın insanlar e, evde ekmek yapmakta bile zorlandılar belli bir e, dönem ki e, dolayısıyla stratejik açıdan bizim e, kendi e, tarımımızla kendimize yeter halde olmamız önemli.
Doğru.
Bunun için de e, elbette hem tarlalarımızın e, kullanılması hem bahçelerimizin e, işlenmesi e, hem de mekanizasyon olarak buna hazır olmamız çok önemli.
Doğru. Zaten orta vadeli programda da tarıma e, ayrı başlıklar açılmış vaziyette. Planlı üretimde onun alt başlıklarından birisi.
Evet. Evet. Çok önemli tabii.
Doğru.
Yani sonuçta biz e, ciddi bir dövizle e, dışarıya ithal gıda maddesi almak için gönderiyoruz yani.
Öyle. Haklısınız.
E, hani e, Türkiye'de yetişmeyen bir şey olduğu zaman bu çok e, önemli değil. Belki zaten e, başka bir çare olmadığı için elbette ki e, yapılabilir.
İthal edersiniz.
Ama Türkiye'de üretebildiğimiz şeylerin sadece miktarını arttırmaksa mesele, işte o mekanizasyon ve verimlilikle çözülebilecek bir problem.
Doğru. Çok haklısınız. E, bu anlamda e, önemli bir şey, konu, e, uzunca da konuşulması gereken bir mesele. Evet, e, Duyşen Bey, e, varsa ekleyeceğimiz bir şey alalım. E, yoksa veda edelim bu güzel sohbete.
Tekrar e, teşekkür ediyorum ve e, tüm e, çiftçilerimizi e, çarşamba günü saat on dörtte Bursa'da e, standımıza davet ediyoruz.
Dışarıda olacak değil mi? Bu e, Bursa Fuarı'nı bilenler için söylüyorum. Giriş kısmında hemen açık alanda.
Evet, şimdi ana girişten ana girişten girince hemen sağ tarafta zaten bizim e, standımız, girişin hemen sağ tarafında.
Evet.
Orada e, üstü e, kapalı olacak. Hani yağmur falan yağarsa diye endişe etmesinler diye özellikle e, vurgulamak istiyorum.
Doğru.
Sonuçta bizim orada e, yani ıslanmadan güzel bir e, lansman olacak eğer yağmur olursa.
Ne kadar güzel. Şimdiden e, hayırlı olsun diyelim. Biz de merak ediyoruz. E, çok teşekkür ediyorum Duyşen Bey. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Fuarda da zaten birlikte olacağız yine.
Sağ olun. Tekrar teşekkür ederim. Memnuniyetle her zaman olduğu gibi e, yarın da görüşmek üzere.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Evet, değerli Agro T V izleyicileri, e, özel yayınımızın sonuna geldik. E, Asko Makina Tarım Genel Müdürü Duyşen Erdoğan bizimle birlikteydi. E, kendisiyle özel bir ürünü, özel bir markayı konuştuk. Neler yapılacak, lansmanda neler bizleri bekliyor. E, biraz böyle ipuçlarını almaya çalıştım Duyşen Bey'den. Daha çok farklılıklar vardır ama o böyle hani ser verip sır vermeyen e, haklı olarak e, yarın şey dört Ekim'de zaten bu merak edilenler yanıtını bulacak diyelim. Bizler de yarından itibaren Bursa'da olacağız. E, sizleri de bekliyoruz. E, görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.